Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Burası bir mezar. Mezar. Taşlara bakarsanız bayağı bir eski. Ee, böyle eski bir Müslüman mezarlığı süsü vermişler. Ben baktım. Şimdi size e, çekim sırasında e, cihazla göstereceğim. Burası Müslüman mezarı değil. Çünkü Müslüman e, mezarında, yani Müslüman cesedinde takı olur mu, gömü olur mu? Olmaz. Ama burada var. Şimdi burası kafa kısmı, beli ve ayak kısmı. Şimdi mezardan çıkayım. Ee, önce bir boşlukta bakacağım.
Şey, sen değil.
Ha. Bakın arkadaşlar. Şimdi çakmakla boşluğa bakıyoruz. Bakın mezarı gösteriyor. Yani burada boşluk var diyor. Şimdi gelelim. Bakın mezarın çapını verdi. Şimdi mezarın üstüne çıkıyorum. Burası bir gayrimüslim mezarı. Tekrar çubukları resetleyeyim. Şimdi arkadaşlar çubukları resetledik. Şimdi altın var mı yok mu ona bakacağız. Tekrar tutuyorum. Bakın e, şu anda baş kısmını veriyor. Bu taraftan bakalım. Tam bel kısmına bakalım. Bakın bel kısmını veriyor. Şimdi ayak kısmına geldik. Ayak kısmı. Sol ayağı burada. Ayak kısmını veriyor. Şimdi mezarın üstüne çıkıyorum. Bakın arkadaşlar şu anda belindeyim. Bakın tam boynunda veriyor. Kafası şurası. Şimdi kafasını çizeceğim. Dikkat edin. İçeride ceset var mı yok mu ona bakalım.
Bakın kafa kısmına geldik. Dikkat edin. Çubuk dönüyor bakın. Yüz yuvarlak dönüyor burada. İyi bakın. Bakın yüz yuvarlak dönüyor. Burası kafası. Burası boynu. Boynunda bakın, malzeme boynunda. Bakın çarpı yaptığı yerde. Nerede? Boynu. Kafası burada. Şimdi ters dönelim. Şu anda boynundayım. Bakın. Belinde. Çarpı yaptığı yer belinde. Devam edelim. Bakın çubuklar biraz yan gösteriyor. Sol ayağını gösteriyor. Dikkat edin. Devam ediyorum. Sol ayağında. Şimdi bu bir bayan mezarı. Bayan mezarı olduğunu nasıl anlarsınız? İşte bu şekilde bakarak. Boynunda var mı? Belinde var mı? Ayağında var mı? Evet, boynunda, belinde, ayağında varsa bu bayan mezarıdır. Çünkü erkekler beline veya ayağına takı takmaz. Boynuna takı takmaz. Erkek cesetlerinin sadece kafa kısmında olur, gözlerinde olur. Onlar da göz e, ceset çürüdüğü zaman gözlerden kafatasının içine düşer. Onları aldıktan sonra da gitmeyin. Kafatasını kaldırıp o gözünün içindeki iki tane sikkeyi aldıktan sonra bir daha bakın. altmış yetmiş santim aşağıda sandık oluyor. Bunu da bilgi amaçlı paylaşayım size, söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu bir bayan mezarı. Boynundaki nedir? Takısı. Belindeki kemer. Ayağındaki halhal. Şimdi altında bakıyorum. Bakın ağzıma hiçbir şey almadım. Bu tespit ettiğim altın. E tabi takının e, gerdanlığında elmas olur, elmas olur. Belinde kemerde de elmas olabilir. Şimdi elmas var mı yok mu bir de ona bakalım. Bakın arkadaşlar elmas alıyorum. Bakın takısında takı altın ama altının bölmelerinde elmas da var. Şimdi ters dönüyorum bakalım kemerde var mı? Arkadaşım çeksin oradan. Bakın boynunda takıda elmas var. Belindeki takıda elmas var ama halhal altın, sol ayağındaki halhalı altın ama elmas yok. Tekrar gösteriyorum, dikkat edin. Bakın boynuna bakacağım. Elmas var boynunda. Ters dönüyorum, beline bakacağım. Belinde takısında da elmas var. Şimdi ayağına bakalım. Ayağında altın halhal var ama halhalda elmas var mı?
Arkadaşlar ayağındaki halhalda elmas yok. Şimdi boynunda, belinde, ayağında altın takıları var bunun. Ama boynunda ve belinde elmas takılarda elmas süsleme var. Ama halhalında yok. Bu şekilde sağlam çubuklarla mezarı çizersiniz. Mezarın çapını çizersiniz. Kafası nerede, ayakları nerede bunları bulabilirsiniz. İçeride kemik çürüse bile toprakta mezar bin yıldan fazla olabilir. Birkaç yüzyıl olabilir. Kemikler çürümüş olabilir ama topraktaki fosfor aynen cesedin yattığı şekilde kalır. Fosfor hayatta orada kaybolmaz. Ancak o bölgede çok güçlü bir heyelan olacak, göçük olacak. Ancak o zaman mezar dağılır. Fosfor sağa sola dağılır. Bunun dışında mezarı bu şekilde tespit edebilirsiniz. Tekrar çiziyorum mezarı. Bakın arkadaşlar, tekrar çiziyorum. Bakın bu burası mezarın çapı. Bu mezar böyle gidiyor. Şimdi içeride cesedi çizeceğim size. Şuradan doğru çizeyim görmeniz açısından. Arkadaşım beni takip etsin. Bakın soldan geliyorum. Bakın bu kafa kısmı. Bakın hemen dönüyor. Kafası burası. Devam edelim. Bakın şu anda burası boynu. Bakın hemen döndü. Hemen omuz kısmı, boynunun altı. Devam ediyoruz. Omuzdan doğru devam ediyoruz. Bakın tam beli. Beline geldim. Devam ediyorum. Beli bitti. Tekrar geri dönüyor. Bel kısmındayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ayağı burası. Sol ayak. Bakın hemen dönüyor. Tam bacak arası burası. Gene hemen dönüyor. Bakın. Bakın burası sağ ayak. Geliyorum. Bel kısmı. Bakın. Zaten arkadaşım şöyle geniş çiz, geniş bir çekim yaptığı zaman mezarın şekli belli zaten. Çok güzel bir mezar. Biz tabii arkadaşlar şunu da belirteyim. Biz bunları çekim amaçlı yapıyoruz. Ee, acemi arkadaşlar bilinçlensin diye. Ee, tekrar söyleyeyim. E, tabii bu kazın, e, bu kazıları izinli yapalım. <clears throat> Sit alanlarına girmeyelim. E, burası bir sit alanı değil ama ben çekim bu çekimleri yapıyorum. Acemiler bilinçlensin diye. Ve tabii bu arada çubuk tanıtımı için yapıyoruz. Bu çubuklar bizim kendi özel üretimimiz. Ve çubuklara yüzde yüz garanti veriyorum arkadaşlar. Bakın yaptığım çekimlerde görüyorsunuz. Zerre bir hata yok.
Hata var diyen arkadaşlar varsa, dedektör bayileri de dahil, buyursun gelsin. Ben çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum ve çubuklarıma da güveniyorum. İstedikleri görüntülü cihazla gelsinler. Benim burada, bakın ben burada mezar var diyorum. Burada gerdanlık var diyorum. Burada belinde altın kemeri var diyorum. Sol ayağında halhal var diyorum. Görüntülü cihazla gelsinler. İstedikleri cihazla gelsinler. Bunlar burada çıkmazsa arkadaşlar getirdikleri cihazın parasını ben veririm. Ama benim dediklerim burada çıkarsa elindeki cihazı ben alırım. Beş kuruş da vermem. Bu şartlar altında kabul eden varsa buyursun gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.